Kardeşinden ayrılmaz. Nedeni ise onu vurmak ve kötü davranmak. Hadi başlayalım. Zeynep, yok Ece. Efendim. Bir gün kaçalım mı? Nasıl olursa nasıl? Hadi. Ama gizli. Ay, ay, saklan. Tamam. Elini kaldırma. Sen ne yapıyorsun? Ben demedim mi? Bir daha yerleri basma diye salak. Şimdi ben sana ne yapacağını biliyorum. Biliyorum. Çok biliyorum. Çok. Aa, o kadar acıyor, canım yanıyor. Kaç kaç kaç. Ay. <laughs> Hadi sen de gel. Geliyorum geliyorum. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı ol. Hızlı ol. Hızlı. Tamam. Ah, geldim. <laughs> Kardeşim. Ağzına bakayım. Kardeşim. Efendim. Şimdi evcilik oynayalım. Evet, çok doğru söylüyorsun. Çok fazla. Hadi bakalım. Tamam. Aa! Ay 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 ay. Kardeşim. Birkaç gün önce kardeşi hastalandı. Ama fakat hayatta yaşayabilirdi. Sonrasında o çarpan araba onu bir yere götürdü. Götürdüğü yerler evlat diyor o insanlardı. Ama sonra şu ağacın evine gitti, sonra kamp yaptılar. Bir zaman büyüdü, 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 büyüdü. Hazır. Ama bu kız çok iyilik yapıyordu. Çok iyilik. Mesela bu Zeynep zaten biliyorsunuz. Yok, sadece annesi burayı okul zannetti ama Nerede o? Tamam, bu kadar çocuk var. Gelin sıraya çocuklar. Tamam. Hadi bakalım. Bu arada okulumuza yeni bir öğrenci geldi. Kim o? Aa, kim o? Kim o? Kim? Kim o? Kim? Kim? Bu. <sighs> Öğretmenim. Hocam. İstediğiniz. Hocam. Yok. Öğretmenim. Efendim kızım. Annem buraya okul zannetti ama burası evlat. Evet. Seni yani başka birisi. Hayır, benim annem var. Tamam, şaka şaka. Hadi gelin bakalım. Bu arada yeni gelenler temizlik başladı. Biz zaten temizlik yapmıştık. Yaptık. Ben burada. Ben de burada. Zeynep. Alıyorsun ya, alıyorsun. Aa, yeni gelenler. Merhaba çocuklar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyiyim, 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 iyiyim. Ama o kadar yer kalmadı uykuya. <gasps> Nasıl yani? O burada yalnız yatağa yatmış. O yüzden dışarıda yatacaksınız. Ne? Şaka şaka. Bunları şöyle yapacaksınız. Sonra böyle yapacaksınız. Tamam. Hadi bakalım. Bir dakika.
Sizin anne babanız yok mu? Yok. O zaman sizi kim doğurdu? Hiç kimse. Nasıl? Bu olamaz, olamaz, olamaz. Yalan söylüyorsunuz. Yalan söylemiyorum. O zaman sizi kim doğurdu? Yani kim? Yengem. Ama annem benim. Ama yengem annem değildi, başka birisi annemdi. Ne? Hayır, bu olamaz, olamaz. Öyle işte. Tamam. Sabah burasının müdürü gelecek. Acele. Ya da şurada siz yatın. Tamam. Nım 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 nım. Ben şuraya yatayım mı? Yat. Akşam oldu. Ama onlar hala uyumadı. Ya gelsene. Ya uykum yerimiz burası mı? Ama ben yorganım istiyorum. Ay ne yapayım işte, bulamıyorum. Yorgan. Aa. Vay, al bakalım. Teşekkürler. Yüzüne birazcık kırmızı bulaştı. Bakayım. Doğru söylüyorsun. Birazcık. O kadar da fazla değil. Evet. <sighs> Ama müdürü çok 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 kötü kalpliydi. Hiç kimse ona Herkes ona inanmıyor. Bir de kötü kalpliğini söylüyor. İnsanlara kötü davranıyor. Nerede o yılan gelenler? Kalkın kalkın kalkın. Aferin size. Bu arada ben yeni gelmedim zaten biliyorsunuz. Annem buraya getirdi zaten, okul sanıyorum. Evet. Kalkın kalkın kalkın. Kalkın kalkın. Kalkın. Çabuk kalkın çabuk. Ay. Ah.
Merhaba çocuklar. Bu yeni. Zaten bu müdür ben şöyle. Kalkın. Kalkın. Kalk diyorum, kalk. Kalk. Tamam anne, birazcık sert. Ay üstüm başım kirli. Ya niye böyle oldu ya? Çok soğuk. Gel. Ay elim çarptı. Sen de git. Ya ne oluyor? Tövbe tövbe. Böyle mi? Ay ben senin yapacağın şeyini. Siz burayı temiz süpürün süpürün. Mis gibi. Apo nasıl da güzelsin. Her yerine beyaz. Beyaz gibi olsun. Beyaz gibi. Hı. Tamam ya. Ama gözü düştü ama fark etmez. Evet müdürüm. İki nerede ikisi? Ay gözlerim. Na na na. Na. Ay ben göremiyorum ya. Yok görebiliyorum da. Bunu taktığım zaman hop. Sen kimsin? Ben nasıl? Ay, şu çirkine bak. <laughs> Çok çirkin. Çirkin, çirkin, çirkin ördek. Ne diyorsun ya? Çirkin, çirkin. Hayatımdaki en kötü kardeş. Hayatımdaki en kötü kardeş. Hayatımdaki en kötü kardeş. Ne? Artık benden nefret ediyorsun. Az sonra. Ya ben kendimi silerim. <laughs> <laughs> İki elimle nasıl yaparım şimdi? <laughs> Ya aferin çirkin. Çirkin ödeğe bak. Kardeşim canım benim. Abucuk bubucuk ben seni yerim. Sen kimsin? Ben abucuk bubucuk değilim. Ben büyük kızım ya, kardeş değilim senin. Ne oluyor, ne oluyor? Hoca bu bana kardeş diyor. Ben onun kardeşi miyim? Tövbe tövbe. Benim zaten kardeşim var. Evde. Ne diyorsun sen? Şşt, yürü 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 yürü. Ne diyorsun lan? Yürü. Yürü. Bak bak ben ne yaptım bu salağa. Kardeşime böyle mi davrandın? Terbiye. Terbiyesiz. Böyle kardeşlere davranmaz. Cezalısın. 9 gün her yeri temizleyeceksin. Ne? Şu gözlüğü çıkar. Ben gözlüğü takmadım. Bak çıkartamıyorum. <gasps> Dünyadaki en sık yapıştırıcı. Hayır. Ay yazık sana. Boş ver canım. Şimdi ne? Gel. 9 gün boyunca burayı temizleyeceksin. Ne yapayım? Ayaklarımı temizlerim. Ne oldu? Ne oldu? Kardeşine çok kötü davranmış. <gasps> Terbiye. Ah! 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 Ne oldu? Ne oldu? Aa, bu sesler ne? Vallahi karanlık bir şey gördüm. Ne oldu? Ben Siyah ve büyük adam. Çok büyük. Kafası tam şuraya değiyordu. Bak yüzüme ne yaptı? <gasps> Çabuk çabuk. Ne oldu? Acelemiz var. Buradan gitmemiz gerekiyor. Tamam. Canım öyle bir şey yok ya. Hadi kalalım, ne olacak? Annem geliyor. Bay bay. Bay bay arkadaşım. Bay bay. Bay bay Zeynep. Bay bay Zeynep. Bay bay Zeynep. Bay bay Zeynep. Kendine iyi bak. Kızım hadi gel. Hadi biz yatalım ya. Ay, yatamayı çok seviyorum. Şunun üstüne otur. Ben de gitmeliyim. Bye bye. Bye bye. Anne, canım annem. Gel canım benim kızım. Biz de bu kadar. Akşam olduğu zaman. O tuvaletim geldi. Çişim. Yani yat, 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 Devamını istiyorsanız bu videoya like atın ve abone olun. Sizi seviyorum. Bay bay.